Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam sabah namazını kılarlar. Sabah namazından sonra otururlar, zikrullah yaparlar. Bir de ikindi namazından sonra yaparlardı Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Bununla ilgili hadis-i şeriflerde var. Zikrullah yaptırdıktan sonra Efendimiz aleyhissalatü vesselam sahabe-i kirama sorarlardı. İçinizde bugün rüya göreniniz var mı? Sahabeler dediler ki biz görmedik. Efendimiz aleyhissalatü vesselam dedi ki ey ashabım, ben bir rüya gördüm. Sahabe-i kiram dediler ki hayrola hayırdır inşallah ya Resulallah. Semadan bir ip inmiş. O ipe sımsıkı tutunmuşum. Bir müddet sonra bıraktım. Ebubekir, sonra Ömer, sonra Osman, sonra da Ali tuttu ki Ali tuttuktan sonra o ip koptu diyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Ebubekir Efendimiz diyor ki ya Resulallah müsaade eder misiniz ben rüyayı tevil edeyim? Buyur diyor. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ ayeti kerimesinin fehvasınca Allah'ın ipidir. Allah'ın ipine sımsıkı sarılınız ayeti kerimesinin fehvasınca o ip Allah'ın ipidir. Sizden sonra ümmetin irşat ve ikazıyla ben vazifelendirsem gerek. Sonra Ömer, sonra Osman, sonra da Ali. Ancak Ali'ye gelince fitne kopacak ya Resulallah diyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam isabet ettin ya Ebubekir diyor.